Tamam.
Ee, şimdi nerede?
Bismillahirrahmanirrahim.
Süleyman Fakılı köyünde bize teyzelerimiz özel istek üzerine tandır çöreği yapıyorlar.
Süleyman Fakı'nın tandır çöreği, meşhur tandır çöreği adı.
Kavuzlu değil mi içi?
Evet.
Hı hı.
Hı?
Şöyle teyzem nasıl vuruyor?
Şöyle vurduğunu çek güzel.
Sen vurduğunu çek.
Güneş de vuruyor ama olsun, şöyle çeker. Heh. Belki bizim köylü abilerimiz, teyzelerimiz görür de canları çeker, onlar da yaparlar birer tandır.
Dönder diyor, şöyle dönder diyor. Ha.
Şimşir yerinin dışına getir.
Hı. Sen şimşir yerini dışına getir. Bunu şöyle bastın mıydı?
Tamam, şöyle atıyorum işte.
Hı, şöyle atalım. Yüzü kurumuş bacım.
Erken bezlendi ya. Benim hamur da gene kabardı.
Bu kaç dakikada pişer şimdi bir tandır?
Bir tandır
on on
on beş yirmi dakikada pişir.
on beş yirmi dakikaya pişer.
beş yirmi dakika sürüyor. Harı geçmiş, közün üstüne tenekeyi kapattı teyze.
He.
Şuraya şöyle.
He.
Kıvamı var öyle. Yumurta ne çaldı öncesinde değil mi?
He.
Çörek otu var, kıvamı da çörek otu var, küncü var.
Harını kon. Küncü dediğimiz susam. Bizim orada da küncü derler.
He.
Evet.
He.
Köyde küncü derler, susam demezler.
Burayı hep alır herhalde değil mi tandır?
Alır, alır, alır.
Bayağı da alıyor ya.
on sekiz yirmi tane alıyor.
Bu bunun hamurunun kıvamı normal şeyden biraz sert oluyor herhalde değil mi?
He he.
Mayalı hamurdan, bazlamalı hamuru.
He he he. Ondan biraz sert oluyor. Kepek orada mı?
Burada burada kepek.
İsmin ne teyze?
Şerife Öztürk.
Şerife teyze, yaş kaç? Sorma sayıp.
altmış yedi.
altmış yedi.
altmış yedi yaşında.
Maşallah hiç göstermiyorsun ya.
Göster.
Vallahi en fazla elli beş.
Çok çalıştım.
Mezar çıkartma niye sele sepet getirmedik?
En fazla elli beş gösteriyor.
Çok çok çalıştım.
Niye sele sepet getirmedik?
He.
Bir şey olsa da getirdim.
Üç oğlum bir kızım var.
Adı ne?
Burada kalıyorsunuz değil mi? Yaz kış burada mısınız?
Sözüm yok hadi kızım.
Kocamla ben burada kalıyorum yaz kış.
Şu bu yanlı oda var ya, bizim
He.
Çocuklarım Konya'da.
yaptığımız oda. Oradaki
Amcam nerede şimdi?
O da o da burada
e, selenin birini boşalt yatağın
Burada.
köyde.
üstüne sepet doldur.
Köyde.
Hadi gülüm.
Öyle mi?
He, köyde.
Köyünüz güzel ama ya. Yayla buraya.
He, köyümüz daha güzeli diye göç olunca. He.
Ablamı tanıyak.
Ben de Anişlerdenim.
Ablamdan Necla Yılmaz.
Eşim Madazı Yazıbaşı köyünden. Eşim vefat etti.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin. Ne zaman vefat etti?
Bezlemek mi Şerif abla?
seksen yedide vefat
Bezleyek.
He, bayağı olmuş.
etti. Ceyran çarptı Antalya'da.
Bezleyek değil hemen çıkar çıkmaz.
Necla, Necla ben
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Bir oğlum var.
çıkartırım siz bir.
Şimdi ha,
Güvenlik görevlisi.
Oğlu kızıyım, Kadirli geliniyim.
Pazardan.
öyle mi?
Tamam yeter bu kadar Yılmaz, yeter.
Yeter mi? Yavuz abimin kayınvalidesisin.
He, heh, yaz öyle yaz işte.